MİT ve Emniyetten ortak operasyonda yedi kişi tutuklandı. Diyarbakır'da MİT ve Emniyetten ortak operasyonla ilgili flaş açıklama: terör örgütü P K K üyelerine sahte pasaport temin eden şebeke çökertildi, yedi kişi tutuklandı. Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığı'nın yürüttüğü terör soruşturması kapsamında Milli İstihbarat Teşkilatı ve Diyarbakır Emniyet Müdürlüğü terör örgütü, P K K üyelerine sahte pasaport temin eden şebekeye yönelik yapılan operasyonla ilgili, Diyarbakır İl Emniyet Müdürlüğü'nden açıklama yapıldı. Yapılan açıklamada, Diyarbakır Emniyet Müdürlüğü Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri ile Milli İstihbarat Teşkilatı koordinesinde, P K K, K C K terör örgütünün milis ve işbirlikçi yapılanmalarında faaliyet göstermekte iken, haklarında dava açılan şahısları sahte pasaport ile kimlik çıkartarak, yurt dışına yasa dışı yollardan kaçırmaya çalışan, dokuz şüpheliye yönelik Diyarbakır ve İstanbul'da on altı Ekim tarihinde, eş zamanlı operasyon yapıldığı bildirildi. Açıklamanın devamında ise, yapılan operasyonda, çok sayıda dijital materyal, iki adet ruhsatsız tabanca, fişek ve sahte pasaport ele geçirilmiştir. Emniyet birimlerimizin duyarlı çalışmaları neticesinde P K K, K C K terör örgütü üyelerini yurt dışına kaçırmak üzere kurulan organizasyon çökertilmiştir. Emniyet Müdürlüğü'nde işlemleri tamamlanan dokuz şüpheli, bugün akşam saatlerinde adli makamlara sevk edilmiş, yedi şüpheli çıkarıldıkları mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderilmiştir ifadelerine yer verildi.